Bir zamanlar adı Domatia olan bir köy vardı. Yolları taşlıydı ama sadece bedenini değil, ruhunu da yürütürdü. Buraya gelen herkesin içinde bir şeyler yer değiştirirdi. Bazısının eski düşünceleri, bazısının susturulmuş hayalleri, bazısının ise çocukken unuttuğu iç sesi. İşte bu yüzden bu köy sadece bir yerleşim yeri değil, bir arınma alanı, bir hatırlama kapısı. Sanki yüzyıllar önce biri bu taşların arasında sırlar bıraktı ama ancak kalbiyle görenler o sırrı duyabildi. Bugünkü adıyla Eski Doğanbey, Aydın'ın Söke ilçesine bağlı. Ama eski adı Domatia hala rüzgarın kulağına fısıldanır gibi. Bazı yaşlılar hala bu ismi kullanırlar. Çünkü bilirler, bu köy sadece göç eden insanların değil, göç eden duyguların, hatıraların, hayallerin de durağı olmuştur. Derler ki bir zamanlar bu köyde gece yıldızlara bakan bir kız çocuğu yaşarmış. Her gece aynı kayan yıldızı izler, beni unutma dermiş. Annesi ona bir taş vermiş. Bu taşı toprağa göm. Ne zaman kendini kaybolmuş hissedersen oraya gel ve hatırla. Sen bu dünyaya ait değil, gökyüzüne aitsin. Yıllar geçmiş, kız büyümüş, taşın yerini unutmuş. Ama ne zaman içi sıkılsa, kalbi daralsa, Domatia'dan bir rüzgar gelirmiş yanağına. Sanki o taş hala orada dururmuş da sessizce çağırırmış. Yuvanı dışarıda değil, kalbinde ara diye. Bir zamanlar sen de belki de taşlar gibi ağır duygular yaşadın. Evde konuşulmayan şeyleri, okulda susturulan fikirlerini, kırılan neşeni. Ama Domatia seni çağırıyor. Artık bu yükleri toprağa bırakma zamanı. Şimdi sessizce bir yerde otur. Eline bir taş al. İçinden geçen bir anıyı hatırla. Seni yoran bir duyguyu. Ve şimdi bütün o duyguyu taşa üfle. Duygularını taşa yükle. Ve şimdi toprağa bırakma zamanı. Ben artık bu yükü bırakıyorum. Yuvam içimde. Adı değişmiş olabilir ama enerjisi hala aynı. Domatia sana hatırlatıyor ve içindeki yuvayı bulman için fısıldıyor. Işık dışarıda değil, senin özünde. Çünkü artık yuvandasın. Işıkla kal.